Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, Paskalya ve yılbaşı çiçekleriyle sizlere merhaba dedim. Bugün Paskalya çiçeğimizin yeni tomurcuklarını gördüm arkadaşlar. Daha önceki tomurcuğumuz açmıştı. Şimdi artık kurumaya döndü çiçeğimiz, gördüğünüz gibi. Yeni yeni tomurcuklarımız çıkmaya başladı. Paskalya çiçeğimizin bakımı için ve küçücük bir yaprakta bile, dalda bile tomurcuk vermesi için, ayrıca yeni yeni yapraklar çıkartarak kendini yenilemesi için ve büyümesi için neler yapıyorum? Bugün sizlere bundan bahsedeceğim. Paskalya çiçeği bu şekilde büyümeye ve her bir dalından tomurcuklanmaya başladı arkadaşlar. Öncelikle Paskalya çiçeği bakımı aynı yılbaşı çiçeğinin bakımı gibidir. Zaten kendisi de ona benziyor. Haftada bir kere su vereceğiz Paskalya çiçeğimize. Bu da bir kış çiçeğidir. Soğuğu sever. Serin ve havadar bir yerde tutacağız. Aynı yılbaşı çiçekleri gibi. Soğuğu seven bir çiçek olduğu için soğukta sürekli çiçek açıyor ve böyle yeni yeni yapraklar çıkartarak kendini büyütüyor arkadaşlar. Vitaminlerimiz de var. Onları da paylaşacağım sizlerle. Yılbaşı çiçeklerimi zaten biliyorsunuz. Bunları sizlerle hemen hemen her gün paylaşıyorum arkadaşlar. Her gün paylaştığım videolardan haberdar olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız tüm eski ve yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Yılbaşı çiçekleri de aynı şekilde evin içerisinde serin bir ortamda duruyor. Yaz, kış. Aydınlık, soğuk, güneşe maruz bırakmıyorum özellikle yazın. Ve haftada bir kere su vererek çiçeklerimin büyümesine, bakımına dikkat ediyorum. Yılbaşı çiçeğinin ve paskalya çiçeğinin çoğaltımını istediğiniz aylarda yapabilirsiniz. İstediğiniz her ayda tutar. Şimdi Şubat ayındayız. Özellikle sonbahar ve kış aylarında çoğaltımını yaparsanız daha güzel verim alırsınız.
Daha çabuk büyür, daha çabuk gelişmeye başlar. Şimdi yılbaşı çiçeklerimin videolarını sizlerle gün be gün paylaşıyorum. Bu gösterdiğim yılbaşı çiçeklerim ve diğer yılbaşı çiçeklerimin Ekim ayından beri sürekli tomurcuklanıp çiçek açtığını sizlerle paylaşmıştım. Şu anda yılbaşı çiçeklerimin çiçeklerini döktüğü, inşallah yeniden tomurcuklanmaya geçeceği bir zamandayız. Sadece bir kere değil, bu kışın 2-3 kere açan yılbaşı çiçeklerim oldu. Bunun için neler yaptım? Hemen bunları sizlerle paylaşayım. Siz de özellikle bu aylarda çiçek açması için bu vitaminleri çiçeklerinize verin arkadaşlar. İlk vitaminimiz kahvenin telvesidir. Kahve telvesini böyle kahveyi içtikten sonra telvesini, yani bu içinde kalan kahveleri ne yapacağız? Böyle saksımıza dökeceğiz arkadaşlar. Kahve telvelerini biriktirip çoklu olarak da dökebilirsiniz. Kahve telvesini saksıya döktüğümüz zaman bunu güzelce toprağa yerleştirelim. Bu biraz az oldu. Siz tabi biriktirin ve öyle koyun. Çünkü kahve telvesini çiçeklerde özellikle toprağını gübre olarak kökünü besliyor. Bu da çiçeğimizin dalına yansıyaraktan çiçek açmasını sağlıyor arkadaşlar. Kahve telvesini dökün. Üzerinde kalmasına gerek yok. Toprak ile karıştırın. Bu şekilde hem sineklenme yapmaz. Evet. Biriktirdiğiniz kahve telvelerini şöyle 2-3 kenarına bu şekilde koyabilirsiniz bir kaşık yardımı ile. Sonrasında böyle toprak karıştırın. Üzerine de suyunu verin arkadaşlar. Sulama zamanına denk getirin bu kahve telvesini verdiğiniz zaman. Üzerine de suyunu koyun. Görün bakın çiçeğiniz nasıl coşuyor ve tomurcuklanıyor. Bazı çiçekler tomurcuklanıyor. Evet, fakat tomurcuklarını çiçek yapmadan tomurcuk halde dökebiliyor arkadaşlar. Hem bunların dökülmemesi için hem de daha sağlıklı kökler çıkarması için dipdiri yemyeşil dallar ve yapraklar çıkarması için kahve telvesini 15 gün arayla ayda bir kez çiçeğinizin gidişatına göre ayarlayabilirsiniz, verebilirsiniz. Aynı şekilde çayı da böyle döküp toprak ile karıştırdığınız zaman hiçbir şekilde sinek yapmaz. Çayı mutlaka çiçeklerinize verin arkadaşlar. Benim vitaminlerimin içerisinde en çok verdiğim çaydır. Çayı haftada bir kere, 15 günde bir kere, çiçeğim sağlıklı olsa da olmasa da, çiçek açsa da açmasa da ben çayı veriyorum. Gerek çayın demini ya da çayın üstte kalan çöpünü soğuk bir şekilde toprağa bu şekilde yerleştiriyorum. Sonra yine toprak ile karıştırıyorum.
Güzel verimler alıyorum. Hem yeni ektiğimiz yılbaşı çiçeğimizin daha hızlı büyümesini sağlıyor bu iki vitamin. Yılbaşı çiçeği geç gelişen bir çiçek biliyorsunuz. Daha çabuk ve sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlıyor. Hem de paskalya çiçeklerimizin de küçücük bir dalda bile tomurcuklanmasını sağlıyor arkadaşlar. Bakın şu gördüğünüz tomurcuk. Bunlar da tomurcuk. Bunlar ise yeni çıkmış dallarımız, yapraklarımız. Evet, çiçeğimiz daha da güzel olacak. Bakın bunlar da tomurcuklar. Her bir dalında, yaprağında şu anda tomurcuklanma görüyorum arkadaşlar. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Evet. Bu iki vitaminin dışında sizlere yine önereceğim vitaminlerden bu aylarda vermeniz gereken aspirinli suyu eksik etmeyiniz. Biliyorsunuz ki büyük aspirin çiçeklere çok iyi geliyor. Bir de saksıya toprağına demir gömün arkadaşlar. Pas yapacak nesneler gömün. İki tane, bir tane, iki tane fark etmez. Çivi, vida, teneke parçası, demir parçası. Bunları toprağa gömün, orada kalsın. Zaten onlara su verdikçe toprağın içinde bunlar pas yapacak. Bu da çiçeğimizin demir vitamini almasını sağlayacak. Evet sevgili arkadaşlarım. Aspirinli suyu da eksik etmeyiniz. Ayda bir kez mutlaka veriniz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Çiçeklerinizi güneşte bırakmayınız. Çiçeklerinizi sıcakta, ısı olan bir yerde bırakmayınız. Çiçeklerinizi havadar bir yerde tutunuz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma bekliyorum sevgili arkadaşlarım.